Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onları saygıyla, şükranla, minnetle anıyorum. Gazilerimiz, yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Onlara da kolaylıklar diliyorum. Tabii onların aileleri var, anneleri, babaları, yakınları, eşleri, çocukları var. Onlara da saygılarımızı ve şükranlarımızı sunuyoruz bu vesileyle. Arkadaşlar mücadele bitmedi, mücadele devam ediyor. Şu anda da yine hepinizin yakından takip ettiği gibi hem yurt içinde hem sınır ötesinde buradaki kahramanca ve fedakarca yapılan mücadelenin sonuna kadar gideceğimizi, en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar da mücadelenin devam edeceğinden kimsenin şüphesi olmasın. Arkadaşlarım, teröristlerin adı ne olursa olsun, PKK olsun, YPG olsun, PYD olsun, DAEŞ olsun, FETÖ olsun, ne olursa olsun o terörle mücadelemiz sürecek. Bunların arkasında kim varsa, kim bunlara destek sağlarsa sağlasınlar. Hiçbir şekilde ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla bunlara imkan vermeden, fırsat vermeden mücadelemizi sürdüreceğiz. Arkadaşlarım, hudutlarımızın güvenliği bizim için çok önemli. Buradaki vatandaşlarımızın güvenliği bizim için çok önemli. Biz hiçbir şekilde kimsenin toprağında gözü olmayan bir milletiz. Biz sadece ve sadece kendi ülkemizin ve kendi vatandaşlarımızın, 85 milyon vatandaşımızın güvenliğini sağlamak için çalışıyoruz. Bizim tek hedefimiz teröristler. Bizim tarihimizde, günümüzde, şu anda veya tarihte bu milletin 85 milyonun hiçbir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin herhangi bir etnik grupla, mezhepsel grupla, dini grupla mücadelesi olmamıştır. Burada tarih boyunca bütün insanlar, bütün dinden, bütün mezhepten, hangi renkten, hangi şekilden olursa olsun insanlar büyük bir mutluluk içinde, büyük bir güven içinde yaşamışlardır. Biz bu anlayışın sahipleriyiz, mirasçılarıyız. Dolayısıyla bizim tek hedefimiz teröristler.
Kürtler bizim kardeşimiz, Araplar bizim kardeşimiz. Bunlarla herhangi bir sorunumuz yok bizim. Biz bütün başta Irak olmak üzere Suriye dahil bütün komşularımızın toprak bütünlüğüne saygılıyız. Onların haklarında herhangi bir gözümüz yok. Fakat diğer taraftan da hiçbir şekilde hakkımızı, hukukumuzu yedirmedik, çiğnetmedik, çiğnetmeyeceğiz. Karada, denizde, havada 85 milyon milletimizin hakkı neyse, hukuku neyse bunları savunmak için de gece demeden, gündüz demeden mücadelemizi sürdürüyoruz.
Allah'tan rahmet diliyorum. Onları saygıyla, şükranla, minnetle anıyorum. Gazilerimiz, yaralarımıza saygılarımızı ve şükranlarımızı sunuyoruz bu vesileyle. Arkadaşlar mücadele bitmedi. Mücadeledeki kahramanca ve fedakarca yapılan mücadelenin sonuna kadar gidiyoruz. Burada en önemli konu arkadaşlar taktik ve teknik konularda teröristlerin sonunu getirmek için gayretlerimizi sürdüreceğiz. Arkadaşlar hudutlarımızın, vatandaşımızın güvenliğini sağlamak için çalışıyoruz. Bizim tek hedefimiz teröristler.
Evet, bayramımız mübarek olsun.
Sol! İki tamam.
Onlar bayram.
Sol. Sol komutanım. Burada bunlar kendileri bayrak şey. Sol! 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 Bayrak Seyfullah. Sol! Kamera olsan sol. Sol!
Peki, teşekkür ediyorum.
Sağ ol!
Bütün arkadaşları temsilen, evet ver bakalım şunu, hadi bayram mübarek olsun.
Sağ ol! Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Allah'ımıza hamdolsun! Allah'ımıza hamdolsun! Milletimiz var olsun! Milletimiz var olsun! Kalk!
Evet, kahraman Mehmetçik, afiyet olsun. Sağ ol! Sizler sağ olun.
İyi mi bütün askerlerimiz?
Hepsi böyle zımba gibi, zımba gibi. Zımba gibi. Arkadaşlar ben şimdi size bayramımız kutlu olsun diyeceğim. Siz bir sağ ol diyeceksiniz. Orkun'un annesi bir duysun bakayım. Bayramımız kutlu olsun. Sağ ol! Geldi mi ses, geldi mi?
Geldi, geldi. Çok sağ olun.
Ne güzel insansınız siz ya.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok güzel insansınız ya. Takdir ediyorum sizi.
Ülkemizi, vatanımızı, hudutlarımızı, 85 milyon vatandaşımızı korumak ve kollamak, onların güvenliğini sağlamak için ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışıyla mücadelemiz devam edecek.